Mia. Mia sen ne yapıyorsun? Sakın telefonu yemesin. Sakın sakın sakın. Mia. Ay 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 ay. Oyun mu yapmak istiyorsun? Patiyi bırak. Patiyi ver. Patiyi ver. Mia patiyi ver. Mia. Mia gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Ben göremem. Sakın elime sürmesin. Tut. Tut. Ver patiyi. Patiyi ver.
Dokunma o patisine.
Gel. Sakın beni vurma. Sakın beni vurma. <laughs> Sakın.
Şaka yapıyor, şey oynuyor.
Kıt. Kıt. Bak ben sana yavaş vuruyorum sana. Yavaş vurursun. Ay. Sakın yapma. Bir, iki, üç, dört, <laughs> altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ay. <laughs> Yapma. Yapma. Ç. Tamam. Oyunumuz burada bitti.